Sahipsiz çocukların bayramda elini öpecek bir anne babaları bile yok. Bakın bu çok acı. Her gece yatağa yattığında kim bilir hıçkırıklara boğuluyor. Gün içinde insanlarla iletişime geçmek isterken, iletişim kurarken dik durmaya çalışıyorlar. İşlerinde fırtınalar kopuyor, belli etmiyorlar. Hayat belki onlara çocukluğunu yaşatmıyor. Kaderleri bu şekilde olsa bile o kaderlerine biz bir şekilde yardımcı olmak zorundayız. Afganistan'da çocuk çok ama çocukluk yok. Hatırladınız Uçurtma Avcısı kitabında Halit Hüseyin'in bir sözü. Ne kadar acı bir cümle değil mi? Ülkelerinde savaş olmayan, barış ortamında, ruh dünyasında hayat savaşı veren o kadar çok çocuk var ki. Dediğim gibi bizim ülkemizde savaş yok ama ruh dünyası savaşa uğramış şekilde yaralı birçok çocuk var. Bizim ülkemizde savaş yok şu an. Afganistan'a örnek verdim size. Ama savaş olmayan ülkelerde de ruh dünyası savaş veren, yatağa hıçkırıklarla ağlayarak giden birçok da çocuğumuz var. Bunların elinden tutmamız gerekiyor. Bunlara yürek dayanmaz. Gene size bir örnek anlatacağım. Yaşça diğer kardeşlerinden büyük bir çocuk diyor ki, annesiz ya da babasız büyüyen çok kardeşlerim var benim. Annesiz ya da babasız büyüyen çok kardeşlerim var benim. Sözünü duyduğunda çok üzülmüştüm. Kardeşlerine çocuk yaşta anne baba olmaya gayret eden küçük yaşta abiler, ablalar var. Küçük kardeşlerine anne babası düzgün olmadığı için anne babalık yapmaya çalışıyor. Çocuk ruhu işte. Allah'ın lütfu olan bu çocuklara toplum elinden geldiğince yardımcı olmalı diye düşünüyorum. Bir örnek de şundan vereyim. Yaşça büyümüş ama hala çocuk kalmış birinden örnek. Şöyle anlatıyor yalnızlığını. 6 yaşındaydım. Galiba bir gün yine annemi özledim diye ağlarken dedem bana her yağmur yağdığında annemin yeryüzüne indiğini söylemişti. Çocuk aklı tabii inanmıştım diyor. Şimdi 23 yaşındayım ve hala ne zaman yağmur yağsa dışarı çıkar annemin gelmesini beklerim diyor çocuk. Çok acı değil mi? Gene öğretmen olduğum için biliyorum, sınıf etkinliklerinde, veli toplantılarında annesi veya babası vefat etmiş çocuklar, herkes anne babası etkinliklerde çocuklarını izlerken o çocuklar gözleri uzaklara dalar, kalabalık arasından sanki anne babası çıkacak, gelecekmiş gibi onları bekler. Yani bu onlar için dayanılmaz bir zaman. Ben çok şahit oldum buna. O yüzden öğretmen diyorum çocukları iyi tanımalı. Onlara böyle piyeslerde, törenlerde, etkinliklerde yanında en azından onu izleyen birinin destek olması gerekiyor. Gene farklı yerlerde de söylemiştim. Öğretmen çocuğunu iyi tanımalı. Anneler gününde annesini kaybetmiş bir çocuğa kızım, oğlum sen anneler gününde annene ne hediye aldın diye soruyorsa o çocuğun ruh dünyası hasar alıyor. Çocuğun annesi yok, çocuğun babası yok ama öğretmen çocuğunu tanımadığı için annesi babası var zannediyor. Çocuğun ruh dünyasını bir kez daha kanatıyor ve sınıf ortamında o çocuğun ruh dünyasını düşünün. O yüzden diyorum yani çocuğun kaldığı ev ortamını öğretmen mutlaka ziyaret etmeli. Öğrencisini iyi tanımalı. Belki çocuğun kendisine ait bir evi yok. Kendisine ait bir odası yok.
Ödev yapacak bir odası yok. Felçli anneannesi, babaannesi olabilir. Onun bakımıyla meşgul olabilir. Öğretmen ödev verir. Öğretmen 10 sayfa verir, 20 sayfa verir. Ödev evet verilir ama öğrenci bunu yapabilir mi? Önce ona bakın. Öğrenci nerede ödev yapıyor? O ödevi nerede yapıyor? Yapacak bir ortamı var mı? Hangi şartlarda yapabiliyor? Ona bakın. Bir öğrenci size ödev getirmiyorsa öğretmen uyanık olmalı. Alt nedenlerini hemen araştırıp bulmalı. Aileyi iyi tanımalı. Yani bu çocuklar Allah'ın emaneti. Kendi evladına nasıl sahip çıkıyorsa çocuğun kendisine emanet edilen çocuğa da öyle sahip çıkmalı. Bu çocuklar bize emanet verildi. Eğer bu mesleği yapamayacaksanız genç yaşta öğretmen olan arkadaşlar bu işi bıraksınlar. Bu iş parayla yapılacak bir meslek değil. Bu iş peygamber mesleği. Sosyal medyada görüyorum. Şöyle ölüyoruz, bitiyoruz. Biz bunun için okumadık diyenler var. Kendilerince haklı da olabilirler. Ülkenin ekonomik durumu da belli. Haksızlıklar da belli ama dediğim gibi bu çocuklara da sahip çıkmamız lazım. Benim için çocuk herkesten önce gelir. Gene anne babalar bir aileden örnek vereyim. Anne babalı bir aile. Bir çocuğun itirafı bu. Benim babam diyor hep vardı, hala var. Ama hiç olmadı diyor. Bir kere bile oturup dertleşmedim. Bana sadece ve sadece saçma sapan nasihatlar verdi. Hayatımda bir kere bile olsun nasılsın oğlum, nasılsın kızım demedi. Seni seviyorum demedi. Babamın bana kattığı tek şey annemi onun sayesinde çok sevdim. Daha çok sevdim. Çocuklarımızı aynı evin çatısında yalnızlık çektiren, baba sevgisinden mahrum eden bir baba örneği. Bakın aynı evdesiniz ama çocuğunuza baba olamamışsınız. Aynı evdesiniz, çocuğunuza anne olamamışsınız. Herkes anneliğini, babalığını bir kez daha sorgulasın. Çocuk size velilerin değil, Allah'ın bir emanetidir. Yani velilerden önce Allah size ona vesile kılmıştır, size emanet etmiştir. Ve onun hakkını kimse ödeyemez o çocuğun. Bugün bu emanetlerin her birine ayrı ayrı sahip çıkarsak geleceğimizin aydınlığından söz edilebilir. Eğer bu çocuklara sahip çıkmazsak toplumca oturup ağlayalım, insanlığımızdan utanalım, insanlıktan çıkmışızdır. Paradan, maldan, mülkten, her şeyden önce çocuk gelir. Bütün anne babalar o canı kadar sevdikleri çocuklarını sizlere getirip teslim ediyorlar. Bu yönden bakın, eğitime bu yönden bakın, çocuklara bu yönden bakın ve bu çocuklara mutlaka sahip çıkın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.